Shawshank Redemption, Esaretin Bedeli. 1994 yapımı önemli filmlerden birisi. 90'lar sinema için önemli bir dönemdi. Hayatımıza önemli filmler girdi. Bu filmler bazen ilk çıktığı sırada çok seyirci tarafından çok fazla teveccüh gördü. Bazen belli bir zaman sonra gördü. Esaretin Bedeli de öyle bir film. İlk çıktığı sırada gişede çok fazla başarılı olamadı. Çünkü o çıktığı sırada sanıyorum Pulp Fiction vardı. Yani Pulp Fiction varken tabii çok zor bir şeydi o onun için. Fakat daha sonra yıllar geçtikçe film önemli hale geldi ve bugün birçok sinema ile ilgili, filmle ilgili birçok yapılan ankette birçok insan ilk 5 filminden birisi şu an Shawshank Redemption olabilir. Bu önemli popüler sitelerde falan kontrol edilirse görülecektir. Esaretin Bedeli'nde farklı bir şey var. Şimdi genel olarak söylemek gerekirse Morgan Freeman dışında aslında ben müthiş bir oyunculuk bile olduğunu düşünmüyorum yani aslında filmde. Benim gerçek görüşüm bu. Morgan Freeman bu da çok müthiş, çok filmi götürüyor Morgan Freeman orada. Başrolü paylaşıyor. Oyunculuklar orta aslında. Böyle genel bir şey. Bazı karakterler karikatürize aslında. Bir hapishane filmi, hapishane draması. Fakat film çok başarılı, bilmiyorum. Ben mesela yıllar sonra filmi izlediğimde hiç saate bile bakmadan, kaç dakika kaldığına bakmadan, sıkılmadan izledim. Bu filmde başka bir şey var. Bu filmde anlayamadığımız bazı şeyler var. Film çok kendini izletebiliyor. Bir insana izlerken huzur veriyor nedense. Böyle filmin öyle bir özelliği var. 90'ların en iyi filmlerinden birisi aslında elimizde olan şey bu. Stephen King'in romanına uyarlama bir film bu. Film böyle bir şey var filmde. Böyle bir geleneksel bir anlatım var. Sanki böyle bir klasik roman gibi. Klasik roman gibi bir anlatım var. Orada Red karakteri devamlı bize olayları anlatıyor ya. Mesela bu Andy Dufresne işte hapishaneye geldi diyor. Şu oldu, bu oldu, başımıza bunlar geldi falan diye anlatıcı, narratörlük yapıyor orada. Bunu yaparken böyle bir kaliteli bir klasik roman okur gibi bir havaya giriyoruz biz izleyici olarak. O bir hoş bir hava. Sonra hikaye 40'larda başlıyor. Şey çok güzel yani bu 40'ların dönemi çok güzel yansıtıyor film. İnsanların işte hapishane kıyafetlerinden tutun, işte o hapishanenin şeyi, bu mimarisi falan. Bize böyle bir şey, orada bir kale gibi bir şey bu. Bu burada böyle bir şey yansıtıyor. Böyle farklı bir, dediğim gibi bu bir Batı klasik romanı havası var filmde. Bu film bunu yapabiliyor. Bu böyle filmler kalmadı pek fazla, onu söyleyeyim. Son zamanlarda böyle filmler çıkmıyor. Belki de iyi bir şey. Belki kötü yanları da olabilir bu durumun. İyi yanları da olabilir. Çünkü bazı şeyler klişe hakikaten. Bir görüşe göre ben de bazen düşünüyorum. Buna şey de deniyor biraz Hristiyan mistisizmi. Yani şöyle söyleyeyim. Bu mesela Andy Dufresne şey İsa aslında. İşte Bu Warden var. Hapishane müdürü. Bu o da şey de diyor, bir İncil'den bir ayetten bahsediyor. Işığı getirmekle alakalı bir şey. İşte bu Warden'dan sonra Lucifer gibi bir şey. Şey mesela bu Red karakteri şeyden bahsediyor. İşte diyor bir gelmişti buraya diye Andy Dufresne. Geldiği gibi ben onu sevdim diyor. İyi bir insana benziyor falan, her neyse. Onun bir aurası var diyor. Ona kimse etkileyemez falan. Böyle bazı şeyler var. İşte mesela bu çatıda bir bakım yapıyorlar. Orada Andy Dufresne şey yapıyor. Arkadaşlarına bira söylüyor orada. Onda böyle bir Supper gibi desen. Hani bu son akşam yemeği gibi bir şey desen. Daha sonra bunun işte o gittiği Meksika'da yeri de cennet falan desen. Yani böyle biraz böyle şeyler olabilir ama bu belki intention'da değil. Belki de hani bu yönetmenin böyle bir derdi de yoktu. Biraz belki biz zorluyoruz öyle şeylere. Böyle görüş var. Bu ciddi bir görüştü bu film hakkında. Sonra bu Meksika'daki yere biraz nihilist bir atmosferden de bahsediyor. Çünkü çok şey yapılar da var. Mesela hafızası olmayan yer. Mesela böyle değişik hafızası olmayan yer. Bu mesela Nietzsche'nin de vardır öyle bir şey. Oradan da başka bir görüş de var anladığım kadarıyla. Ben öyle şeyler okudum biraz. Olabilir. Burada başka bir şey var. Dediğim gibi ben bunda tek anladığım şey dünya klasikleri arasında, yani bu Batı klasik romanları. Mesela bir Victor Hugo havası falan var yani. Ben onu sezdim. Yani böyle sanki Sefiller okunuyor. Ya tamam, tabii ki senaryo falan farklı tamamen ama yani böyle bir klasik roman havası var bu filmde. Bu Esaretin Bedeli filmi onu yansıtıyor. O şeyde anlatıyor yani o mantıkta anlatıyor. Bu Stephen King'in de bir başarısı anladığım kadarıyla. Bu biraz böyle bir film. Bu durum biraz bizi bu filme bağlıyor. Mesela senaryoda falan sıkıntılar var bence. Yani ciddi anlamda. Mesela Andy Dufresne hapse giriyor. Orada bir sıkıntısı yok bu adamın yani. Böyle her şey normal, değil mi? Böyle bir şey yok. Sonra belli bir süre sonra bir tane biri gelecek. O kişi okuma yazma öğretiyor. O diyor ki bana diyor birisi bahsetti diyor. Senin eşini öldürmüş olabilir o kişi diyor. Seri katil falan. Andy Dufresne bir şeye giriyor. Ben yapmadım falan. Ya Andy Dufresne baştan yapmadığını bilmiyor mu yani? Suçu işlemediğini biliyor. Suçu işlemediğini bilmesine rağmen başta böyle bir trip yoktu yani. Böyle bir şey yoktu. O belli bir şeyden sonra o Warden'la kavgaya giriyor. Şimdi oralarda mantıksızlıklar çok fazla. Çok fazla mantıksızlıklar var. Mesela şimdi bir kere bir tane hapse girmiş o kişi. O hapiste bir tane seri katil olduğunu düşündüğümüz birisi anlatıyor bunu. Ya o adam nereden bulunacak gerçekten? O Warden orada haklı aslında, yani hapishane müdürü. O nereden bulunacak? Onun dediğine kim inanacak? Ya mantıksız, belki o kişi öldü yani. Yok ortada. Peki bu nasıl ortaya çıkacak? Sonra mesela Warden neden ona bu kadar karşı geliyor? Ya Warden şunu diyebilirdi mesela Andy'ye orada. Ya işte bu şeydir. Ben onu araştıracağım dersin. Bulursun da bir şey olma. Adam itiraf etmez zaten yani. Niye etsin ki itiraf? Etmez zaten, suç ona kalmış. Adam zaten pislik yani. Ona öyle bir şey yapacak birisi de değil. Peki orada neden o kadar gerilim oluyor? Bu çok yapay bir gerilim o. O da hani o gerilim daha farklı bir gerilim eklenebilir doğru, onu söyleyeyim.
O da Andy Dufresne, Tim Robbins oynuyor. Oyunculuğu orada başarılı olduğunu düşünmüyorum ben orada. Ama belki oyuncunun da yapacağı bir şey yok. Onu söyleyeyim. Orada ya senaryoda bir abukluk var. Yani bu adam baştan gelecek. Yani mesela orada başına neler geliyor değil mi? Orada şey var, kız kardeşler var falan. Yani çok kötü şeyler bir başına geliyor. Yani değil mi? Tecavüz falan ediliyor bunlar falan. Bayağı şeyler. Ya adam ondan etkilenmiyor mu yani? Abi etkilenir. Yani bu çok o mistik bir tip o zaman. Yani hiç mi etkilenmedi adam şey yani böyle yani o etkilenirsin. Bazı böyle mesela orada belki filmde orada bazı breakdownlar biraz böyle bir psikoloji çıkışlar falan eklenebilir de orada karakter çok normal yani. Sanki normal dayak yiyor yani. O değil abi. Yani kavga ediyor dayak öyle değil orası. O karakter Andy Dufresne karakteri çok mistik kurgulanmış. Yani bence öyle olmamalıydı. Belki işte bu yüzden bazen diyorlar bu işte bir mistisizmdir. İşte ya bir şey koruyor bunu, bu kadar niye böyle şey yani. O da ben diyor kütüphane açacağım falan. Böyle şey yani. Ya hani ya biraz bunda abuk kalıyor. Mesela orada şey var bu şimdi 1940'larda başlıyor hikaye. Şimdi Red karakteri var Morgan Freeman'ın oynadığı. Bu beyazlarla arkadaş yani o dönemde yoktu. Yani bu dönemde öyle bir beyazla siyah hapishane ortamında ayrı falan tutuluyordu bunlar. Genel çok zor yani. Böyle avluda falan belki ama herkes ayrı dururdu falan. Yani bunlar böyle kanka olmuş oldu. Bu da biraz şey. Yani o dönemi pek yansıtmıyor. Zor. O karakterler mesela değil mi? Hepsi yani bir de şey bir hapishane. Sonuçta hapishanelerde şey vardı. O dönemde de vardı. Yani cinayetten falan giren insanlar var. Ya o insanlar iyi ya. Olur mu abi böyle bir mesela o Red'in yani onlar suçlu gibi değil. Yani böyle yani sanki birini darp etmiş girmiş gibi yani. Hani en fazla böyle bir serseri olabilir de yani abi katiller var değil mi burada? Yani karakterler fazla temiz. Yani onu veremiyor. Yani suçlu gibi değil karakterler sanki. Böyle çizgi roman, karikatüristik suçlular. Karikatüristik tipler var. Orada seyirci çok fazla şey yapılıyor. Ama bunlara rağmen bakın yani bunlara rağmen film güzel. Bunun nedenini bilmiyorum. Yani bunu hakikaten bu farklı bir şey. Yani bu dünyada her ülkede orta sınıfta şey var yani bu klasik romanların, hani klasik romanların çoğu okundu o insanlar tarafından. Bu insanların yani bu çocukluğunda okuduğu o klasik romanlara karşı bir şey var, bir serap çekiyor. Sanki bir klasik roman okur havası var filmde. Film bence bunu başarıyor. Bence tek başardığı şey bu film. Yani karakteri Morgan Freeman çok düzgün adam ya orada. Ya abi yani şimdi bu adam çok düzgün. Mesela başta şey düşünmüş bu Andy Dufresne Tom Hanks mi olsa falan. Ya belki o güzel olabilirmiş onu sen Tom Hanks yani Morgan Freeman'la falan olmadı o şey. O Yeşil Yolda oynadı. Tim Robbins onu oynayan aktör Tim Robbins'ten mi yoksa senaryodan mı orada bir sorun var. Ama bu belki tamamen oyuncunun suçu değil yani. Çünkü o karakter zor. O transformasyon net değil senaryoda. Yani bu İşte başına bunlar geliyor. Bu sonra bunu yapıyor. Çok küçük nüanslar var. İşte diyor bu insan kendini diyor işte çatıda yani içki içip erkek gibi bazı böyle şeyler var erkek gibi işte kadın fotoğrafı asmak falan. Çok küçük nüanslar. Yani bu belki öyle bir şey konmasa daha iyiydi yani. Direkt dövülseydi bu yani. Belki daha iyiydi yani. Çünkü yansıtmıyor senaryo. Bu gerçek bir sorun orada. Senaryo bunu yansıtmıyor. Genel anlamda çekimler çok güzel. Bir kere o zaten Shawshank yani hapishanesinden çıktığında o yağmurlu sahne var. O çekim çok güzel. Başka bir şey o çekim. Yani o şeyden, o kanalizasyondan sürünüyor Andy. Sonra oradan çıkıyor, orada kıyafetleri atıyor. Yağmurda yıkanıyor yani orada kurtuluş falan. Exodus yani çok güzel sahne yani. Harbiden yani sinema tarihinin önemli sahnelerinden birisi. Bunlar başarı. Yani yönetmen başarısı var o söyleyeyim ciddi anlamda. Yönetmen Frank Darabont yani başarılı. Yani yönetmen başarısı. Yönetmen burada götürüyor. Morgan Freeman çok iyi bir unsur filmde. Yani Morgan Freeman olmasa olmaz bir şey yani. Hakikaten yani bu orada çok iyi bir unsur Morgan Freeman. Anlatıcı olması da Morgan Freeman'ın başarılı. Yani orijinal sesle izlediğinizde falan güzel. Yani Morgan Freeman'ın hani sesi de uygun çok böyle şeylere. Yani uygun, çok güzel olmuş o. Oralar güzel. Onun dışında o 19 senelik o transition güzel. O timeline, filmin yansıttığı timeline onu güzel yansıtıyor. Yani Hollywood filmlerinde şu vardır. Bir başrole odaklanma isteği vardır. Hollywood standart yapımları böyle de genelde. Nedir? Bir tane başrol var. Alırsın abi bir tane star, tamam mı? Star iyi de olabilir, ne bileyim. Leonardo DiCaprio olabilir, işte Christian Bale olabilir falan. Alırsın bunu. Hep bunun etrafında yan karakteri takmazsın abi. Bunun üzerinden yürür film. Bu çok hızlı hızlı senaryo akar. Hızlı hızlı böyle şeyler olur. Yani yan küçük hikayeler de filme çok şey katabilir. Burada bunu görüyoruz. Bu Esaretin Bedeli'nde de bu var. Mesela yaşlı karakter var orada. Kütüphane sorumlusu. O kütüphane sorumlusunun hapisten çıkacağı sırada birini öldürmeye kalkması. Tekrar beni hapise alsın. Çünkü ben diyor hayatım burada geçti. Ben dışarı çıktığımda ne yapacağım demesi. Sonra onun hayatından küçük kesitler, işte o markette çalışması, onu becerememesi, yaşlı çünkü. İşte o anlatışı, mesela benim küçüklüğümde araba yoktu. Bir tane araba görmüşüm. Her yer araba, hayat hızlanmış, ben yapamıyorum diyor. Yaşlıyım falan. Sonra intihar etmesi mesela. Bence filmin en güzel hikayelerinden biri. Çok dramatik. Yani. Bu yan karakter filme çok anlam katmış, onu söyleyeyim yani. Çok önemli. Çok aslında çok fazla sahnesi yok. Ne yapıyor abi? Orada oturuyor. Filmin başında Andy'den bir tane işte kurtçuk alıyor. Kurtçuğu besliyor. Bir tane küçük bir kuş var. Kuşu salıyor. İşte şey o çıkıyor ölüyor. Bakın hani totalde 15 dakika sahnesi yok karakterin. Çok güzel bir hikaye. Çok dramatik, çok dramatik bir hikaye. Filme çok anlam katmış. Mesela bu orada Red'in işte kurumsallaştık şeyleri, bu değişik görüş, işte buradan çıktığımızda bu duvarlar başka falan. Çok böyle bir güzel. Bunlar koparmış filmi. Bunlar kurtarmış. Bunlar önemli nüanslar. Çünkü onun dışında bazı karakterler, yani dediğim gibi o ekip, o arkadaş grubu, onlar çok karakterle karikatürize. Yani uygun değil. Yani mesela orası şey bir yer olsa hapishane olarak, ne bileyim.
Yani işte küçük tek, hani petty crime denen böyle hırsızlık falan, küçük hırsızlık. Öyle bir yer olsa belki olabilir. Mesela o gelen genç bir çocuk o uygun öyle bir ortama. Ama katiller diyorsun, şeyler diyorsun yani. Ya bunlar şey, o biraz daha boyutlu olabilir karakterler. Onu söyleyeyim. Orada bir problem var filmde. Ama dediğim gibi bu şeyler çok önemli. Hakikaten yani bir insan hani hapiste o kadar zaman geçirdikten sonra dışarıya adaptasyonu çok müthiş zor bir konu. Yani çok ağır bir konu. Bunu işlemesi çok güzel, onu söyleyeyim. Yani bu filmin böyle bir yanı da var. Bir sosyal bir konuya da parmak basmış yani o konuda. Bu da bir başarıdır. Yani bu sosyal konuya parmak basarken de böyle bir siyasileşmemiş film. Yani bu çok, çünkü sanatın hani belli derece, ya benim görüşüm bu. Hani siyasileşme sanatı kirletiyor. Yani sanat biraz sanat için yani bu, ben ona inanıyorum. Burada etik ve sosyal bir konuya parmak basması bakımından ve bunu güzel yapmış yani. Bunu böyle siyasileştirmeden güzel hakikaten. Yani bu konu çok ciddi bir konu. Yani bir işte mahkumun toplum hayatına tekrar dönmesi, buna alışması, işte o kaybettiği yılları falan düşünün. Yani bu böyle hayata alışacak falan. Çok uzun süre hapiste kalmış. İşte onun orada intihar etmesi. Sonra tekrar onun kaldığı yere Red'in gitmesi falan. Onu orada yazıyor yani Brooks was here falan. Onu Red de görüyor. O yazıyı. Mesela o çok güzel bir şey. Çok değişik, çok dramatik. Sonra o son sahnelerde işte o Red'in Andy'nin bahsettiği yere gitmesi. O şey Amerikan kırsalının çekimleri falan, onlar güzel olmuş. Yani çok değişik otobüste gidişi. Yani o böyle güzel. Orada devamlı Morgan Freeman olayı anlatıyor falan. Yaşadıklarını falan anlatıyor. Bir ara o da düşünüyor acaba silah alıp da şey mi yapsam falan, tekrar beni atsalar falan. Bu çok güzel onlar. Bunlar filmde başarılı gerçekten. Yani burada aktör olarak Morgan Freeman filmi kurtarmış. Yani bu böyle. Morgan Freeman filmi aktörler şeyine, çünkü ortalama aslında çok iyi değil o, hani oyunculuk ortalaması. Ama Morgan Freeman kurtarmış filmi. Filmi kurtarmış. Yani Tim Robbins konusunda bu Andy Dufresne oynayan belki elinde değildi. Yani elinden geleni yapmış olabilir. Yani o yani olmamış demiyorum ama yani dediğim gibi belki karakter tasarımında sorun vardı. Onun dışında çok önemli bir klasik film bu. Esaretin Bedeli. Çok ilginç bir şey. Anlattığı konular çok dramatik, çok ağır bazı konular şey ama neredeyse aile filmi şeyi var. Aile filmi, aileyle izlenebilir yani. Yani böyle de bir şey. Bunu nasıl başarıyor bir film bilmiyorum. Dediğim gibi bu eski klasik roman havası var. Böyle Victor Hugo'nun sanki Sefilleri okunuyor. Müzikler önemli yani, onu söyleyeyim yani. O soundtrack yani güzel olmuş. Yani dönemsel, senfonik, klasik müzik şeyleri falan. O güzel. Filmin bu şeyleri güzel. 90'ların önemli filmlerinden birisi.